Çünkü televizyonda sizin programı seyrederken hep şunu düşünüyordum. Beni oraya biri ışınlasa diyordum ve ışınladılar sonunda. Hoşuma gitti bu. Sevgili Hayri abi, iddianın profesörüyle karşı karşıya olmak da benim için bir gururdur.
Işınlandın, evet.
Ama ben iddianın ordinarius profesörüyüm. Onu da unutmayın Hayri abi.
Çok iddialı başladı.
He?
Ordinarius profesörüm diyor.
Genelde e, Murat'ın tutturma oranı yüzde on ikiyi geçmez. Ben de seksenden aşağı düşmem.
Ölçtünüz mü? yüzde on iki, yüzde seksen.
Tabii canım. Tabii. O istediği kadar ordinaryus desin.
Peki hemen İspanya maçını konuşalım.
Sevgili Hayri İşler, Ermenistan'ın karşısına sen, ben, Bülent üçümüz, çık üçümüz çıkalım.
Ermenistan'dan bahsediyor da onun için. Evet.
Üç gol bir penaltı oynayalım, yine biz kazanırız.
üçe üç olursa ama tabii.
Şimdi İs
üçe on bir değil o.
Üçe mi?
İspanya Ermeni.
Yok, onlar yedi kişi gelsin, biz üçümüz çıkalım, yine yeneriz.
Biz oynatmamış da olabiliriz. Yani oraya daha sağlıklı bakmak lazım.
Kime? Şimdi
İspanya Ermenistan.
İspanya Ermenistan söyle.
İspanya Ermenistan'ı paramparça yapar.
Nasıl paramparça, nereye kadar?
Bu on yıl önceki skorlar olur mu? yedi sıfırlar falan.
Yani o kadar olmasa da bir üçlük dörtlük olur.
İspanya kazanır demen için iki handikap konmuş.
Evet.
İspanya'nın üç sıfır kazanırsa İspanya kazanmış kabul ediyor iddia.
Bak Hayri abi, sevgili Hayri abi, İspanya üç yapar, altı yapar, dokuz yapar. Katlıya katlıya gider Ermenistan.
Bosna, Bosna niye bir sıfır bitti?
İspanya bu. Kimden bahsediyorsun? Avrupa şampiyonundan bahsediyorsun. Biri Avrupa şampiyonu, biri ne şampiyon olduğu belli değil.
İlk ma ilk Hayır, ilk maçta Bosna niye bu?
Gazoz şampiyonu.
Eğer İspanya galibiyeti ise galibiyet ama handikap var.
Atlar.
Biz burada çünkü bizi milyonlarca kişi seyrediyor. Bir iddia açısından ya üç sıfırda ben tereddütüm var.
Peki ne olur?
Yani ben
Sen Hayri abi İspanya'nın Ermenistan'a üç gol atacağını düşünmüyorsun öyle mi? Hayri abi yapma gözünü seveyim ya. Ermenistan'a bak, sana diyorum, abartmıyorum.
Bosna, ma Bosna maçı beni Bosna maçı
Ya Hayri abi sen çıksan sen iyi libero oynarsın. Sen libero oynasan, arkada toplasan takımı.
evet.
Ben de santrafor oynasam senin güzel paslarında ben üç tane çakarım.
Ne altı tane gol mü atacak İspanya?
Kim?
Kaç atacak? Söyle.
İspanya mı?
Evet.
İspanya ben sana söyleyeyim ya üçlük yapar ya dörtlük. Ermenistan'ı, şu gördüğüm Ermenistan'ı. Ne olacak Ermenistan takımına bakıyorum. Karamayan var, Zaramayan var, Maramayan var. Ne olur onlardan ya? Sen ne zannediyorsun o takım?
Var. Çabuk çabuk gidelim. Ee, çok rahat kazanır.
Ben maçı
Katlar diyor. üç olur, dört olur, beş olur diyor. Sevgili Hayri İşler handikaplar
ben
Katlar mı?
var.
ben skor iki sıfırda.
Katlı otopark yapar İspanya.
Evet, görüşürüz.
Peki. Sevgili Hayri İşler bir olur ama ya İspanya kazanır ama iki sıfırı geçmez diyorsunuz.
Ben iki sıfırı geçmez diyorum yani. Ayrıca ligi yeni başlamış. Futbolcular da belli bir ham.
Çünkü çok yorum var. Ben özetlemek açısından kazanır ama iki sıfır diyor.
Tamam canım, tamam. Evet.
Evet. Ve geçtik üçüncü maça. Faroe Adaları Romanya. Sevgili Murat Özarı. Faroe Adaları Romanya.
Faroe Adaları, sevgili Hayri İşler, Faroe Adaları, bak bu maç için biraz abartılı diyeceksiniz ama bir yorum yapacağım.
Evet.
Faroe Adaları takımı, eğer biz seninle Hayri abi şu stüdyodan çıksak, bir halı saha kiralasak ikimiz, sevgili seyircileri de çağırsak, gelin arkadaşlar desek, sürpriz yapacağız size desek, hepimiz birer on bir kişi toplansak, birer beyaz atlet giysek, Faroe Adaları takımı da sürpriz bir şekilde uçak yollasak Faroe Adaları'na, binin gelin sürpriz yapacağız desek, onlara da birer siyah atlet giydirsek, söylemesek kimseye Faroe Adaları olduğunu, halı sahada maç yapsak, kimse Faroe Adaları milli takım olduğunu anlamaz, yener, yeneriz ve giderler geri tekrar.
Evet. Evet.
Öyle bir durumda Faroe Adaları.
Doğru.
Şimdi bu Faroe Adaları, Faroe Adaları'nın nesi meşhurdur Hayri abi?
Armutu. Yok, keçisi, keçisi.
Armutu mu? Ne armut şeftalisi Hayri abi, manava mı gidiyorsun?
Keçisi meşhur.
Evet. Hiç kapanmıyor tüyleri.
Tabii. Keçileriyle meşhur. Keçiler ülkesi deniyor. Biz ikimizin kesinlikle senle ikimizin Faroe Adaları'na gitmemiz lazım. Belki de biz belki de biz
En iyi keçi Faroe Adaları'nda mı yetişiyor?
Evet.
Faroe Adalarıyız. Çünkü ikimiz de inatçıyız.
Bu arada bunu da öğrendik Tribün Ateş tahmini. En iyi keçi Faroe Adaları'ndan çıkıyor.
En iyi keçi biz ikimiz sen inatçıyız ya. Çünkü iddiada da inatçıyız. Sen inatçısın, ben inatçısın.
Sen daha hoş geldin. Dur bakalım, hoş geldin daha.
Hoş geldim, sefa geldim.
Sen ha, yani
Yalnız seni biraz hayır abi bu akşam beni görünce mi sessizleştin? Sen demin baktın bağırıyordun basbar.
e biraz daha devam et de görürsün ne olduğunu.
Evet. Sevgili Murat Özarı'nın bu maç tahminlerinden önceki coğrafi bilgileriyle ilgili bir şey söylemek istiyor musunuz?
O genellikle e, tabii dünyayı çok dolaşır.
Çok iyi çalışmış dersini.
Kendi parasıyla değil, Coşkun abinin parasıyla.
<laughs> Yok öyle deme. Ben her yere bugüne kadar medya aracılığıyla alnımın terimle gittim ve geldim Hayri abi.
Sevgili, sevgili burada bizi izleyenler, ekran başında izleyenlere söyleyelim. Çok sevdiğimiz Fatih Terim'in rekorunu kırdığı, kulağı çınlasın, seyrediyor mu?
Büyük ihtimalle seyrediyordur.
Coşkun Özarı'nın cici oğludur. Bütün mal varlığına konmuştur. Babasının parasını yiyor.
Buraya da selamlarımızı gönderelim.
Genelde Türkiye'de baba parası yiyen çoktur ama ben Jaguar'la buraya gelmedim.
Andık ismini.
Evet.
Neyse araba markalarına falan girmeyelim. Sonra söz hakkı olmasın. Telif
Evet.
Peki, tamam, evet.
ödemeyelim. <clears throat> Sonra biz de burada çok farklı yenilmeyelim telif hakkından
Fakat
Peki, tamam.
dolayı.
hakikaten Coşkun abiye çok çok kaliteli bir evlat sahibi.
Evet, Makedonya Hollanda maçına geçiyoruz.
Çok teşekkür ederim Hayri abicim.
Evet.
Sen de bizim duayenimizsin. Bakma işin başında ordinasyon falan dedik ama sen profesörlerin profesörlerin profesörüsün.
Çok teşekkür ederim canım kardeşim. Sağ ol.
Senle biz var ya bak sana bir şey söyleyeyim. Bülent'ciğim pardon.
Yok, siz devam edin buyurun sabaha kadar.
Senle ikimiz burada değil, bu stüdyoda değil.
Evet.
Bak iddia ediyorum. İddia programında iddialı konuşuyorum. Senle ikimiz Taksim Meydanı'na çıksak.
Evet.
Bir masa iki sandalye alsak Taksim Meydanı'na.
Evet.
İkimiz senle iddiacılar gelin buraya desek şerefsizim orası dolar tıklım tıklım.
Evet.
Senle ikimiz reyting rekorları kırarız bir program yapsak.
Ama biz e, izleyenler için de, radyo programlarında dinleyenler için de en doğru.
Şu anda ne yapıyorsunuz sevgili Özarı?
Hayır.
Evet.
Bu şimdi şu anda çok sevdiğim estağ, estağfurullah.
Vallahi alındık yani, biz program değil miyiz şu anda, birlikte değil miyiz?
Onu demek istemedim.
Hayır diyor ki müthiş bir ikiliyi yan yana getirdiniz diyor ama bu verdiğimiz tahminler cırk çıkarsa ne olacak?
Onu, deme, onu demek istemedim. Çıkmaz. Hayır
Çıkmaz.
Hep birlikte göreceğiz.
abicim.
Evet.
Çıkmaz.
Dilerseniz devam edelim hızlı bir şekilde. Bu diyalogları yani e, aklınızda duyuyor musunuz ses olarak?
Evet.
O onu diyecek, bu bunu diyecek. Faroe Adaları diyorsunuz, onu diyorsunuz. Bunları ses olarak mı duyuyorsunuz beyninizde?
İrtibat halinde zaman zaman oraya git gel yapıyor.
Sevgili Bülent'ciğim, ben yaşıyorum. Yani iddianın içinde yaşıyorum.
Hani hepimiz yaşıyoruz. Hani bir yerden, hani derler ya büyüklerimiz, gayipten sesler.
He
Böyle bir anda mesela bir şey mi geldi size mesela, nasıl oluyor?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bana geliyor abi. Geliyor.
Geliyor size. Ama evet.
Geliyor.
Fazla gelmesin, devam edelim. Sevgili Özarı, Liechtenstein, Azerbaycan.
Liechtenstein takımını yenmeyeni dövüyorlar sevgili Bülent.
Kim dövüyor?
<laughs> Liechtenstein takımı mesela kendi evine maç yapıyor diyelim.
Evet.
Liechtenstein tamam mı? Kendi evine maç yapıyor. Eğer bir takımı yenerse Liechtenstein'li futbolcular halk şaşırıyor ve futbolcuları dövüyor.
Evet.
<laughs> Ayrıca aldığım istihbaratlara göre de halk dövüyor ya. Futbolcuları akşam eğer bir takımı yenerlerse eşleri eve de almıyormuş gece. Liechtenstein takımı.
Ben hayatımda böyle bir şey duymadım.
Ben öyle duydum.
Ama sizin istihbarat kaynaklarınız,
Hayri abi bilmiyorum, Hayri abi duyduysa.
Şimdi
istihbarat kaynaklarınız güçlü herhalde.
Onun için yani bu maçın yorumu yok.
Hanım, hanımları mı almıyormuş evlerine?
Yok. Futbolcuların eşleri eve almıyorlar gece. Bir takımı yenerlerse şaşırıyorlar çünkü şok geçiriyorlar. Aa benim kocam birini yendi diyorlar. Liechtenstein takımı öyle öyle bir durum yani.
Siz hayatınızda böyle bir şey duydunuz mu?
Arkadaşlar da biliyorlar herhalde. Var mı Liechtenstein'e giden?
ben sana bir şey diyeyim mi?
Liechtenstein'e.
Bülent.
Liechtenstein'e gittiniz mi sevgili Hayri İşler?
Uçuyor mu atıyor mu?
Şu anda oturuyor burada ama net olarak.
Hayır, uçuyor mu atıyor mu?
Ha, bilgiler sağlam.
Bilgiler çok sağlam değil mi?
Geliyor. Geliyor diyor. Sürekli geliyorlar diyor.
Şimdi sor Hayri
Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Ben
Sur halinde geliyorlarmış.
abi. Buyur Hayri abi.
sevgili Murat'ı bu açıklamasıyla Arif Verimli'nin odasına götürsem beş dakika dinleyip alttan düğmeye basar.
Arif Verimli mi? Yok, biz Arif Verimli'nin yanına gitsek Arif Verimli yer kafayı.
Sevgili Arif Hoca'yı, sevgili Arif Hoca'yı da sevgiyle andık.
<laughs> Adam almaz bizi, içeri almaz.
Bizi
Evet.
Evet.
seyrediyorsa o da e, büyük bir tebessümle takip ediyordur. Azerbaycan
Ben mesela gittim Danimarka, İsveç, Norveç. Siz de gitmişsinizdir.
Evet.
İskandinav ülkesine.
Norveç'e.
Otele giriyorsun mesela. Otelden hani böyle döner kapılar var. Oradan çıkarsın ya. Döner kapıdan giriyorsun otele çıkıp hani bir yeri gezeyim diye. Döner kapıdan giderken dönerken hava öyle bir hava geliyor ki buz tekrar dönüp otele giriyorsun. Öyle bir ülke yani bunlar.
Ben ikinize de teşekkür ediyorum. Ben okul hayatımda, okul hayatımda en çok korktuğum derslerden biriydi.
Rica ederim. Evet.
Şu anda başladığımızdan beri coğrafya ile ilgili ben biraz da izoipsler, eş yükselti eğrileri <laughs> öyle çıkacağız diye.
Sen ne diyorsun?
Sen bence programdan sonra gel biz sana coğrafya dersi verelim.
Evet, evet. Peki.
Çocuk santrafor. İnler miydi o? Hayır.
Evet. Gökhan. Gökhan İnler.
Gökhan var.
Efendim? Eren derdi yok.
Eren derdi yok.
Ha, o Eren derdi yok. Çocuğa bakıyorum sahada hakikaten bir derdi yok.
Ama son maçta oynamadı.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Mesela bu Avrupa şamp... Ya Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa Şampiyonası'nda seyrediyorum çocuğu sahada. Çocuk gamsız. Öyle bir derdi falan yok.
Evet.
Çocuk rahat, kaçırıyor, üzülmüyor. Vuruyor kafayı, direkten dönüyor, üzülmüyor.
Sevgili Hayri İşler, niye çok güldünüz?
Ama
Eren derdi yok.
Eren derdi yok, oynamadı ki son maçta.
hangi son maç?
Çocuğun derdi var aslında.
Hayır, hayır, biz Avrupa Şampiyonadan bahsediyoruz.
Sevgili Murat Özarı derdi yok dedi ama siz bir anda biz bir saniye sevgili Özarı.
Oynamadığı için derdi var çocuğun.
Bir anda İsviçre Lüksemburg yener mi İsviçre?
İsviçre, Lüksemburg. İsviçre yener.
Ya kağıt üzerinde yendi ama iddia açısından paraya dönmez galibiyet.
Peki.
Abi, kağıt üzerinde de yener, halı üzerinde de yener, saha üzerinde her yerde yener Hayri abi.
O zaman şunu söyle herkese.
Söyle abi.
dört sıfır yener mi?
Kim?
İsviçre Lüksemburg'u dört sıfır yener mi?
dört sıfır yener mi?
İsviçre Lüksemburg'u dört sıfır yenemez Hayri abi.
O zaman bir diyemezsin.
Abi yani biz şimdi şu anda önümüzde handikap, handikap, handikap yok.
iki sıfır olunca bir dakika bunu da anlamadım ben. iki sıfır
Belfast mıydı?
Ve şey, e, Belfast'ta.
serbest İrlanda.
Belfast'taydı. Arif üç gol attı.
Evet.
Ben de kale arkasındayım.
Bir doğru hatırlıyorsun.
Arif üç gol attı. Arif de hayatında ilk defa herhalde hat-trick yaptı.
Doğru.
Arif de golleri atıyordu, şaşırıyordu, bize bakıyordu. Ben ne yapıyorum falan diye.
Evet.
Arif de biliyorsun öyle çok golcü bir adam değil.
İrlanda'nın iyisi serbest İrlanda bildiğimiz.
İrlanda'nın iyisi mi?
Arif Kulakları çınlasın. Arif'in en büyük özelliği kendini atması ve penaltı yaptırmasıydı.
Evet.
Sonra Arif gibi Arif'in fotokopi çekilmiş halleri çıktı piyasaya.
Evet.
Onlar da böyle kendini atıp penaltı. Ondan öncesi Selçuk Yula vardı. Sen daha iyi bilirsin.
Eyvah, o kadar geriye gidersek gecenin ilerleyen saatlerinde sahura da yaklaşıyoruz. Kuzey İrlanda Çek Cumhuriyeti ne olur?
Kuzey İrlanda Çek Cumhuriyeti'nde Çek Cumhuriyeti yenilmez. Sabaha kadar oynasalar Çek Cumhuriyeti Kuzey İrlanda'da yenilmez.
Ama kazanır mı bilemem diyorsunuz.
Ay sıfır iki çifte şans.
Milan Baroş gol atar mı Galatasaray'ın yeni transferi?
Milan Baroş gol atacak olsa Türkiye'ye gelmezdi.
Gol atacak olsa Türkiye'ye gelmezdi.
Bak.
Hırvatistan'ı geçemeyip Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılamayan İngiliz milli takımının futbolcularını Hyde Park'a götürürüm. Hyde Park var ya orada, Hyde Park.
Evet.
Hyde Park'ta sabaha kadar bağırtırım.
Güneşli havalarda çıkar insanlar.
Sabaha kadar bağırtırım onları. Bağırın oğlum derim, onların hepsi bağırır. Bağırın derim, bağırır. İngiliz, tabii İngiliz, İngiliz milli takımının futbolcuları Avrupa Futbol Şampiyonası'na gidemiyor.
Hyde Park'ta.
Utanırım ben ya, sokağa çıkamam.
Ne diye bağır? Hayır yok, ne diye bağıracaklar? Ne diyeceksiniz?
Yandım anam diye. Ne diye bağıracaklar?
Sevgili Hayri İşler, bu bir tesadüf müdür?
Evet.
Bir kaderin tecellisi midir? Tekrar aynı grupta bu kez Dünya Kupası için.
İşte intikam, kader.
Kader. Ee, bir de iki sıfırda Murat'ın dediği doğru. iki sıfırda öne geçmişsin maçı veriyor.
Andorra'yı da hafta